Talas ve Melikgazi ilçelerinde biri balkondan, diğeri pencereden düşen iki kişi hastanede tedavi altına alındı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü çıkışındaki 6 ana arteri bağlayan kavşakta ışıksız döner kavşak projesini hayata geçireceklerini belirtti. CHP Kocasinan Belediye Meclis üyeleri geçtiğimiz günlerde meclis toplantısında yaşanan olaylara ilişkin basın toplantısı düzenledi. Kayseri'de FETÖ üyeliğinden hakkında kesinleşmiş hapis cezası bulunan ve Sivas Mahrem İmamı olarak değerlendirilen hükümlü yakalandı. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Ağustos ayı itibariyle kentsel dönüşüm kapsamındaki ikinci etap konutların anahtar teslimine başlayacaklarını duyurdu. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde önceki gün dağlık alanda çıkan yangının atıl malzemelerin yakılmasının ardından başladığı öğrenildi. Çıkan yangında 130 bin metrekarelik alan yandı. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde 3 otomobilin karıştığı zincirleme trafik kazasında bir sürücü yaralandı. Kocasinan Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü bünyesinde hizmet veren Çözüm Merkezi, vatandaşların taleplerini hızlı ve etkili bir şekilde çözüme kavuşturuyor. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan Genel Başkan Vekilliğine getirildi. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Büyükbürüngüz Mahallesi'ni ziyaret ederek yapılan çalışmaları inceledi. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, ilçede devam eden kentsel dönüşüm proje alanlarında denetlemelerde bulundu. Yahyalı ilçesindeki Aladağlar'da yaralanarak mahsur kalan 74 yaşındaki İspanyol turist askeri helikopterlerle kurtarıldı. Detaylar saat 20'de ana haber bültenimizde.